Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Özellikle YouTube'da her gece bekleyen arkadaşlara ayrıca teşekkür ederim. Sizlerden gelen, sıkça gelen bir soru var. İklim. Dünyada kavurucu sıcaklar mı geliyor? Seller mi geliyor? Dolu mu yağacak? Dünyanın iklimi nereye gidiyor şeklinde. <coughs> İklimde bir kontrol var mı? Niye bu kadar çok gündemde? Bu konuda uzun süredir araştırma yapıyordum. Sizler için bu bilgilerimi kısaca paylaşmak istiyorum. Ama çok makro düzeyde. Zaten gelecekte iklim konusunda çok fazla sizleri bilgilendireceğim. iki bin on beş Paris İklim Anlaşması'ndan sonra, ondan önce Kyoto Protokolü vardı. yüz seksen ülke imza attı. İklimi dünya elden gidiyor. İklimi kurtaralım. Ee, iki, dünyada ölçülebilen sıcaklığın on yedi en fazla sıcak yılın on altısı iki bin yılından sonra, iki bin altıda dünya tarihinin en sıcak yılı olaraktan ölçülebilir. En sıcak yıl olarak kayıtlara geçti. Ancak Amerika Birleşik Devletleri çekildi Paris İklim Anlaşması'ndan. Trump dedi ki bu basit bir hava durumudur. İfade bu. Çekiliyoruz dedi. E, nedir Paris İklim Anlaşması? Şimdi Birleşmiş Milletler, Dünya Bankası iklimle ilgili çalışma yapıyor. Dünya Bankası iki bin altı iki bin on yedi yılında on iki nokta sekiz milyar dolar bir taahhüt ettik ve bunda e, projeleri destekledik dedi. Türkiye'nin de enerji sektöründe yenilenebilir enerjiye dönüş, yüzde otuzunu dönüştürdük, başarılı olduk ve devam ediyoruz. Türkiye'de bu anlamda yaptığı, yapılan çalışmalar var. Ee, soru şu, sadece bir iklim tartışması mı görüyoruz, yoksa var olan bir iklim problemi üzerinden dünyada bir değişimi körükleyen, değişimi planlayan bir akıl mı var? Amerika neden çekildi? Yani hasta olan bir insan varsa nezle, o nezle oldun gel ben seni iyi yapayım, hastaneye götürüp böbreğini mi çalacaklar yoksa <laughs> dünyanın? Şimdi e, iklimle ilgili tartışmaları çok sık göreceğiz. Sürekli söylüyorum, iklim aktivistlerini göreceğiz. E, görüyoruz da ülkemizde de göreceğiz. E, tüm ulus devletlerin kendi problemleri var ama bir de dünyanın problemi var. Şimdi Türkiye kendi içinde sürekli kendi problemleriyle uğraşıyor. E, İran'da öyle, Azerbaycan'da öyle, e, İngiltere'de öyle. Ama birilerinin dünyayı düşünmesi lazım. İşte dünya çapında proje geliştiren, e, tüm ulus devletlerin üstündeki çatı kuruluş Birleşmiş Milletler dünyayı düşünüyor ve ona yönelik de çalışmalar yapıyor. Bu çalışmaları yaparken başka hesaplar var mı? Ben size bunlardan anlatacağım. Yoksa iklimde neler olduğunu zaten Google'a girdiğinizde bulabilirsiniz çalışmaları. Ee, sera gazı etkisi deniyor. Nedir sera gazı etkisi?
Yani dünyayı ısıtan güneşten gelen sıcaklık değil. Dünyadan atmosfere doğru yükselen su buharı, karbondioksit ve metan gazı. Atmosferdeki gazlar tarafından tutuluyor, tekrar dünyaya veriliyor ve dünyayı ısıtan bu. Buna sera gazı etkisi denir. Ee, hayvancılık sektörü de sera gazı etkisinin payı büyükbaş hayvancılıkta yüzde on dört buçuk diyor. Metan gazından dolayı. Ve e, sera gazı etkisine vesile olan şey insanların ürettiği karbondioksit. Yani e, bir insan yıllık ortalama beş bin ton dünya genelinde karbondioksit üretiyor. Ama bir ağaç diktiğinizde ömür boyu bir ton karbondioksit emiyor. Şimdi giderekten dünyada ağaçlanma, orman katliamı, şehirlerin betonlaşması karbondioksit salımını artırıyor. Hayvancılığın gelişmesi, çoğalması, nüfusa paralel olaraktan bitki tarımın yapılması, yine fosil yakıtların kullanılması, ısıtmada, evlerde, arabalarda. Mesela Almanya dizeli yasaklayacağım diyor tüm dünya. İşte dünyadaki elektrikli arabalara geçişte ana nedenlerden bir tanesi de e, dünyanın iklimin iklim dostu olması. Bu nedenle büyük destek alıyor e, iklim dostu olduğu için. Ayrıca zaten dünyadaki e, bilim adamlarına göre fosil yakıtların zamanı sınırlı. Yani petrol ve doğalgaz değişmekle birlikte maksimum doksan yıl içerisinde yok olacak diyorlar. İklim üzerindeki tartışmada e, Birleşmiş Milletler'in zaman zaman değişik raporları var. Şimdi önümde Birleşmiş Milletler'in raporu var. Diyor ki dünya iki derece ısınırsa su sıkıntısı başlayacak diyor. Dünyada iki derece norm, normalden fazla. Kuzey Amerika'da kum fırtınaları olacak. Deniz, deniz seviyesi yükselecek. Peru'da on milyon kişi su sıkıntısı çekecek. İşte mevcut e, gezegendeki canlı türlerin yüzde otuzu yok olmayla karşı karşıya. iki derece ısınırsa dünya. Eğer dünya beş derece ısınırsa denizler beş metre yükselecek. Dünyanın yiyecek stokları bitecek. Eğer altı derece ısınırsa dünya göç hareketleri olacak dünyada. İnsanlar kendine daha yaşayabileceği bir hareket alanı belirleyecek ve e, o zaman dünyada halk deyimiyle çarşı karışacak. Bir taraftan da buzullar eriyor. Buzullar eridiğinde artık yeni bir jeopolitik hakimiyet teorisi ortaya çıktı Amerika için.
Arktik'te buzların erimesiyle Rusya ile Çin arasında bir iki bin on dokuzun sonunda hatırlayın bir gemi ticareti olmuştu. Dünya denizlerini Amerika kontrol ediyordu ama o kontrol etmediği bir alandan Rusya ilk e, çıkarttığı petrolü Çin'e gönderdi. E, ve gemi ticareti başladı. Amerikan Kongresi e, Pentagon'dan acil bir çalışma istedi. Rusya-Çin arasında bu gemi ticareti de biz nasıl engel olabiliriz? Ya da nasıl kendi güvenliğimizi sağlayabiliriz gibi panikledi biraz. Tabii kuzey bölgelerinde özellikle Kanada'da biraz, Danimarka'da, Amerika'da, Rusya'da e, kutuplar erimeye başlayınca ciddi bir tarım alanları ortaya çıkıyor aynı zamanda ve altın, gümüş, krom, o ciddi maden sahaları var aynı şeyde o bölgelerde. Yeni bir zenginlik kaynağı. Yani bir taraf sıcaklaşırken bir tarafta zengin olacak. Yeni bir maden var, yeni bir savaş alanı diyebiliriz. Ee, Birleşmiş Milletler'in yine iki bin bir yılında bir raporu var. Diyor ki ortalama hava sıcaklığı bir nokta dört ile beş nokta üç arasında yirmi birinci yüzyılda artacak ve buzullar eriyecek. Kuzey bölgeleri tarıma açılırken her kıtada güney bölgeleri çölleşecek. Yani tropikal iklim etkisi olacak. Yağmurlar, seller, bir taraf tarıma açılıyor, bir taraf tarımdan yok oluyor. Ve tüm kıtalarda denge bozulacak deniyor. Ee, bu, bu nedenle tüm ülkeler Paris İklim Anlaşması'na uysun. Hükümetler bir karbon vergisi alsın. Aynı zamanda termik santrallerin kömür kullanımı kalksın. Yenilenebilir enerjiye yönelsin. Taahhütlerini iki bin otuza kadar dünyayı iki derece soğutalım şeklinde taahhüt. Amerika çekildi. Şimdi geleceğim. Hakikaten böyle mi değil mi olaya? Ee, şi, e, bizim burada bakmamız gereken dünyadaki bilimsel olayları bizi sunan, lanse eden, toplantılar yapan Birleşmiş Milletler'deki e, bu projeleri hazırlayan mekanizma ne? Hakikaten doğru mu? Çünkü Dünya Sağlık Örgütü'nde gördüğümüz gibi Birleşmiş Milletler'deki kurumsal yapılarda farklı bir mekanizma var. Mesela Trump diyor ki Sağlık Örgütü'ne, size bir ay süre, eğer yapınızı değiştirmezseniz ödeneğinizi şimdilik kestim, Tamamen keseceğim. Ayrıca alternatif bir örgüt kuracağız diyor. Ve bir kavga başladı. Çünkü sadece iklim değil, işte şu an salgın üzerinden bir dijital dönüşüm projesi var. Her şey hazırlanmış önceden. İklim üzerinden de benzer bir hikaye var. Ee, bugün medyada bir haber vardı. Dünyanın manyetik alanı değişiyor. Değiştiği için de uydular da e, bozulmalar var. Ve bunun nedeni de bilinmiyor şeklinde. Amerika'nın birkaç gün önce uzaya gönderdiği X otuz yedi B uçağı var. Gizli görev için altıncı görevi yaptı. Bu uçak ne yapacak arkadaşlar? İklimle alakalı. Bu uçak ayda bir güneş çiftliği kurmayı planlıyorlar. Çünkü güneşten gelen ısı, ışık, ısı atmosferden geçtiği, süzüldüğü için etkisini kaybediyor. Bu, bu uçakta güneşte, e, uzayda bir güneş çiftliği kurup, mümkünse ayda bir santral kurup güneş ışığını paketleyerek dünyaya göndermek istiyorlar. Ee, ve mevcut uyduların enerjisini buradan sağlamak istiyorlar. Ee, dijital dönüşümü ve iklimle ilgili projeleri yapan insanlar neye inanıyor diye baktığımızda dünyanın her tarafından giden bilim adamları ayrı. Onlar bilimsel çalışmalarını yapıyorlar ama süreci yöneten akıl pagandır. En çok güneşten korkar. Çünkü bakış açıları şu, benim izlediğim kadarıyla dünya insanı zaten uykuda. Onların ne yaptığını anlamıyorlar. Herkes kendi derdinde. Hegel diyalektiği, tez, antitez, her ülkede iki taraflı bir kutuplaştırma. Hadi saldırın birbirinize. Sürekli kavga var. E bunlar da yukarıda proje yapıyor. Burada korktukları şey dünyayı yaratandan korkuyorlar. Eğer güneşte bir patlama olursa internet gider mi? Kanada'da doksan altı mı doksan sekiz mi bir pat, güneş patlaması sonucu ışıklar gitti. Elektrik nedeni de bilinmedi. Şu an en çok korkulan şey dijital dünya düzeni kuruluyorlar. Dördüncü sanayi devrimine geçiyoruz. beş G ile hızlı internet. Yarın altı G, yedi G'ye gelecek. Tüm uyduları görüyoruz tepemizde. Elon Musk'ın uyduları yağmur gibi gidiyor. Yine Amazon'un ortaklaşa e, OneWeb'in, efendim Facebook'un, Google'un uyduları gidiyor. En çok korkulan şey güneşte bir patlama olursa eğer ne olur? İnternet gider mi? Ve tüm proje çöp olduğu zaman. İşte bu nedenle iklim üzerindeki çalışmada Dünya Bankası para toplamaya çalışıyor. Diyor ki e, iklime işte yüz milyon kişi işsiz kalır, Afrika'da kuraklık gelir, göçler olur, seller olur, yağmurlar olur, dolu olur. Bakın korona virüsün şekline uygun bir dolu yağdı. Çok mantıklı geliyor mu size? Aynen böyle çıkıntılı dünyanın değişik yerlerine böyle bir dolu, bu doluyu yağdıracaklarını söylemiştim ben. Ee, Niye? Çünkü algılarımızla oynayan bir mekanizma da var. Yani bir doğrunun yanında bir de yanlış var. Biz şimdi doğrulara bakıyoruz ama bunu, burada yanlış nerede? Nerede dünya insanlığına bir numara çekileceği de daima bir soru işareti koymamız gerekiyor. Bilimsel kafa zaten bunu gerektirir. Ee, şimdi iklimi kontrol etmek istiyorlar. Dünya, Birleşmiş Milletler'e göre bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında iklim hava olaylarını havayı bir silah olarak kullanmak yasaklanıyor. Rusya'nın müracaatı üzerine o dönemin Sovyetler Birliği'nin yasaklanıyor. Yasaklandı mı? Hayır. Ee, olmadık iklim hareketlerini görüyoruz. Yani yaz günü dolu yağıyor, kış günü güneş açıyor gibi. Acaba iklim üzerinde başka bir proje var mı? Aha dünyanın iklimi kaydı gitti filan diyerekten insanlığı algılarla yönetmek isteyen. Böyle bir projelerin olma ihtimali, böyle bir projenin olma ihtimali var. Kim nerede ne yapar bilmiyorum. Ancak taradım e, interneti. Nereye buldum? HAARP denen şey. Arka planını bilmiyoruz. Kimse de bilmiyor zaten. Yani iyonosferde gidip ışığı, güneş ışığını atomları, elektronlara parçaladı. Oradan elde edilen enerjiyi kalkıp dünyanın öbür tarafına verip deprem olmuş bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası. Bunu yapabileceklerini zannetmiyorum. Ee, ancak Çin'de yapay güneşten bahsetmiştim size. Yapay güneş ee, iki yüz milyon derece sıcaklığa ulaştığını söylüyorlar. Güneşin sıcaklığı on beş milyon derece. Almanya'da yine bir yapay güneş var. Çin'de yine bir yapay ay var. Avrupa'da yine bir yapay güneş projesi var. Fransa'da yürüyen otuz beş ülkenin ortaklığında. Dijital dünya kurgusu. Dünyada hareket halindeki her şeyi, bitkiyi, hayvanı ve insanı çip takaraktan singularity denen, teknolojik tekillik denen noktada getirip uzaktan kumandayla yönetmek, kontrol etmek, köleleştirmek isteyen aklın şu an deli gibi iklimi kontrol etme peşinde. Yapay ay, yapay güneş, Bill Gates'in güneşten gelen ışınları e, engellemek için tebeşir tozu serpme fikri vardı. Yani dünyayı kendi kontrolündeki bir etkiden dışında bırakmak istiyorlar. Kendi kontrolündeki etki ne? Güneşteki patlama. O kendi kontrollerinde değil. Yani olaya bakarken sadece <clears throat> dünyayı kurtarma adına değil, dünyayı kurtarma adına hareket eden bir akıl belki de teslim almak istiyor. Kurtarıyorum diyerekten. Çünkü yapay ayı, yapay güneşi kumandayla bağladığınız nesnelerin internetine uzaktan şehirleri ısıtıyorsunuz. O zaman gece ne, gündüz ne bir anlamı kalıyor mu? Peki şimdi Amerika'nın şu gizli görevi yapan e, X otuz yedi B uçağı ne yapıyor?
Güneş enerjisini paketliyor dedik. Başka ne yapıyor? Lazer ışını verebiliyor dünyaya. Ve eskiden beri söylenen bir proje var. Blue Beam projesi. Yani mavi ışık. Yani bir mesih, sahte mesih getirilmesi işi. Sahte uzaylı getirilmesi işi. Sadece iklim için değil, bu uçağın, X otuz yedi B uçağının bu projenin altyapısıyla da uğraştığını düşünüyorum. Onlar şimdi uyduların enerji vereceğiz, eskiden beri veriyoruz diyorlar ama bir taraftan da olayın diğer taraflarına bakmamız lazım. Çünkü teknoloji yürüten aklın tanıyoruz. Kendi bulduğu her yeni ürüne dört bin yıl önceki isimlerini veriyorlar. Kendi tanrılarının isimleri Isis, Osiris, değişik değişik isimler veriyorlar. Helios gibi bakıyorsunuz bir isim koymuş. Tamam da sürekli niye bu pagan güne kendi tanrılarının isimlerini koyuyorlar? Bu nedenle iklim olayında on beş bin bilim adamı açıklama yapmış iki bin on yedide. Dünya ya şimdi harekete geçip kurtaralım ya da bir daha kurtulamaz döngüsü olur diye. Tabii ki bu bilimsel açıdan inananlar için de dünya yaratılmıştır, sahibi vardır, kıyamete kadar kimse dokunamaz. O ayrı bir olay. Trump'ın arkasındaki bu ekibin de yaklaşımı zaten dini yönü ağırlıklı. Böyle dünya yaratılmıştır, sahibi vardır. Ne oluyor, ne fırtına kopartıyorsunuz gibisinden. E, fosil yakıtlar kullanmaya devam edilmiş elbette ki hayır. Ağaçlanma e, insanın e, ormanı yok etmesi kendini yok etmesidir. Açgözlülüğündendir. Peki dünyayı ısıtan, karbondioksit salımını artıran e, kimdir diye baktığınızda petrol şirketleri kimin arkadaşlar? Dünyanın her tarafında yedi kız kardeşler diye bilinen petrol şirketleri, işte bu iklim projesinin arkasındakiler. E sen çıkartıyorsun petrolü. Fosil yakıtı sen çıkartıyorsun. Çıkartma kardeşim. Satma. Madem dünyayı yapıyorsun, hem dünyayı ısıtıyorsun hem de yaygara kopartıyorsun. Böyle saçma şey mi olur? Dolayısıyla buradan dolayı diyorum ben, bu olayı incelememizde, düşünmemizde fayda var. Bağımsız bilim adamlarının bu olayın üzerinde gitmesi lazım. Çünkü bu insanlar ne diyorsa tersine bakmak lazım. Ee, yaptıklarına baktığımızda insanlığı kurtaracağız. Buyurun güvenlik, sağlık, mahremiyetini eliyorlar. Şu an adım adım neyi kaybediyoruz biz? Sizi sağlıklı tutacağız derken mahremiyeti kaybediyoruz değil mi adım adım? Kontrollü bir dünyaya gidiyor. Ee, istedikleri de bu. Dolayısıyla iklimi kontrol etmeye çalışıyorlar. Dünya ısınıyor yaygarasının altında. Dünya ısınıyorsa petrolü çıkartma kardeşim, sen çıkartıyorsun. Sanayi senin, vatandaşın değil. Dünyadaki insanlar evlere kapandığı için dünya ne güzel hayvan hareket, hayvanlar çoğaldı filan diyor. İyi de yani E M F denen elektronik manyetik dalgalar böcek popülasyonunun yüzde seksenini yok ettiğine dair Birleşmiş Milletler'e rapor var. on sekizde Türk bilim adamı var. Peki Birleşmiş Milletler bu kadar iyisiniz bu işlerde de neden bu konulara bakmıyorsunuz? beş G olayına, canlılar üzerine etkisine niye bakmıyorsunuz? Bu nedenle arkadaşlar iklim olayında başka hikayeler olduğunu düşünüyorum. Bu bizim ormanları yok etmemizi gerektirmez. Ormanları koruyalım. Bir ağaç ömrü boyunca bir ton karbondioksit emiyor. Aynı zamanda L E D ışıklar kullanılabilir evler, evlerimizde. Hükümetler termik santrallerini kömür olaraktan e, kullanmasın, doğru. Ama en çok Çin'de kullanılıyor zaten. Şimdi Dünya Bankası diyor ki Çin bu konuda en iyi diyor. E, dünya ölçeğine bakıyorsun. En çok kömür santrali Çin'de yapılıyor. Hala da yapılmaya devam ediyor. Çelişkiler var söyledikleri şeyler arasında. Abartılar var. sekiz yüz yıllık ölçülmüş veri diyor. sekiz yüz yıldır nerede ölçüyorsun kardeşim sen? Neyi ölçüyorsun sekiz yüz yıldır? Bilimin tarihi ne? Meteorolojinin tarihi ne? Dolayısıyla bu konuyu onların istediği gibi ekranlarda anlatmaktansa sorgulayarak anlatmamız lazım. Dünya ısınıyor, evet. Nüfus çoğaldı, evet. Karbondioksit artıyor, doğru. Yapılacak şeyler belli. Yani hükümetler gerekli önlemi alır. Ama bunun üstünden dünya insanlığına operasyon çekilmesine de hayır dememiz lazım. Ee, çünkü dijital tek dünya devletinde ne diyordum uzun süredir? Bu yüzyılda dijital tek dünya devleti, coğrafi değil şimdilik, dijital. Adım adım Avrupa Birliği'ni şimdi biraz çökertip Avrupa Birleşik Devletleri kurma nedeni, yani Avrupa'daki devletleri eyaletleştirme, işte bu virüs olayında ikinci dalga geldiğinde ekonomi çökerse, kendi kendine yetmezse, vatandaşı isyan ederse, vatandaşı ulus devletinin elinden çeker alırım diyor. Neyle alırsın? Evrensel temel gelirle alırsın. Kandırırsın. Çünkü aç adam mecbur. O zaman ülkeleri bağımsız ülke değil de eyaletler olaraktan Asya'da ayrı, Afrika'da ayrı, Avrupa'da ayrı, Amerika Birleşik Devletleri gibi bir yapı büründürdüğünde bir aşama daha kat etmiş oluyorsun. Dijital olarak zaten dünya tek. Önümüzdeki süreçte Amerika-Çin arasındaki kavgada bir iki, iki, iki internet merkezli bir şey gündeme gelebilir. Ayrılabilir yollar. Ama sürecin sonunda yine tek olacak. Dolayısıyla iklim olayına da bakarken arkadaşlar bu pencereden bakmamız lazım. Yani batıdaki bilim adamının aynı zamanda Her, her bilim adamı değil tabii. Aynı zamanda ayinci olabileceğini göz ardı etmeyelim. FETÖ'nün de beş bin bilim adamı var Türkiye'de. Bilimin dediğini mi konuşurlar yoksa FETÖ'nün talimatını mı konuşurlar? Yani Hindistan'ı ineği gibi kutsatıp onun üstünden de e, bilimi Hindistan'ın ineği gibi kutsatıp onun üstünden de bize operasyon çekmesinler. Dikkatli olmamız lazım. İklim karşıtı değiliz ama iklimi bahane ederekten operasyon çekmek isteyenlere karşıyız. Evet, bu akşamlık da bu kadar arkadaşlar. Ee, yorumların çoğu, büyük çoğunluğunu okuyorum. Orada gündeme getirdiğiniz, e, orada cevap vermem mümkün değil. Çünkü Instagram, Facebook, Twitter'da çok soru geliyor. Ama onlardan toparladığımı ben video olaraktan sizlere hazırlıyorum. Görüşmek üzere.